Merhaba dostlar. Bu videomuzda Aybüke ismini analiz edeceğiz. İsmin Arap harflerle yazılışı Elif, Y, B, Vav, Kef, He harfleri iledir. İsmin ebced değeri 44'tür. İsmin ebcedine göre esması ya veli esmasıdır Celle Celaluhu. İsmin ebcedine göre değerli taşı akik taşıdır kardeşler. Aybüke isminin uyumlu isimlerine baktığımızda Adnan, Recep, Fatih, Ferdi, Oğuz gibi isimler karşımıza çıkmaktadır. Bu sizin sağlam bir iradeniz olduğunu ifade eder. Sağlam bir iradeyi gösterir ama biraz bu insanlar böyle hani kendi bildiğini okurlar filan deriz ya yorum yaparken veya onu tabir ederken bu tarzda insanları ifade eder. Birden fazlaysa eğer A harfi e, macera sever, sadakatli ve verimlisinizdir. Manasına gelebilir. Ayrıca hayal kırıklığına uğramaktan da nefret edersiniz. Bu tarz kişiler için söylüyorum. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyeti yüksek kişileri temsil eder. Algılama gücü ...ve mantık yürütme kabiliyeti e, ortalamaya göre yüksek kişileri temsil etmektedir. İlişkilerinizi mantık ve algılama üzerine kuruyor. Biraz da böyle romantizmden yana tercihlerinizi kullanıyorsunuzdur. Hareket ve aksiyonu seviyorsunuzdur. Sağlam bir iradeye sahipsiniz demektir. İçinizden geldiği gibi yaşıyor ve böyle dobra kişilersiniz... Sevdiğinizin, sevgilinizin veya eşinizin yakışıklı ya da güzel olmasına özen gösteriyorsunuz. Ayrıca fiziksel olarak da çekici olmasını istiyorsunuz. Tahküm edici bir şahsiyete, bir kişiliğe sahip olduğunuzda söylenebilir. İlim sahasında çok başarılı olurlar. Her ortama, her topluma kolayca uyum sağlayabilirler. E, bu kardeşler özellikle define, petrol aramada kullanılan bir çubuğa benziyor ya bu Y harfi, tefekkür, insanlık, sırdaşlık gibi özellikler bu harfin kişiye kazandırdığı bir özelliktir. <laughs> bu insanlar çok fazla böyle darlanmaya, kısıtlanmaya falan gelmezler özgürlüklerine düşkün insanlardır. Özgürlüklerinin kısıtlanmasından haz etmezler. Geçmişteki izleri, üzüntü ve diğer olayları sürekli yaşarlar. Geçmişlerini asla unutmazlar ve güçlü bir kişilik yapısı gösterirler değerli kardeşlerim. Yine bu kişilerin karakterleriyle alakalı analizlerde şu ifadeler öne çıkar açık sözlü ve çekici olurlar. Geçmişi unutmazlar, anıları hep tazedir. Dirayetli ve güçlü insanlardır. Maddiyata biraz önem verirler. <laughs> ilmi açıdan başarılı olurlar. Her ortama, her topluma kolayca uyum sağlayabilecek kapasitede insanlardır. Hayat gücünü ifade eden, hassas ve içe dönük bir kişi olduğunuz manasına gelir hassas ve içe dönük bir insan ve bu kişiler başkalarının görüşlerini böyle çok dikkate alan başkalarının görüşlerine saygı duyan insanlardır ve içindeyse eğer kendini daha çok düşünen ve sağlığına aşırı düşkün insanları temsil eder ve yine ön sezileri kuvvetli kişilerdir bunlar böyle en olumsuz olaylarda bile umutlarını yitirmeyen kişiliklerdir aynı zamanda en olumsuz zamanlarda bile e, ümitlerini umutlarını hep diri tutan insanlardır genel olarak duygusal yapıya sahiptirler sevgilerini sürekli gösterirler küçük oyunlarla böyle kışkırtılmayı biraz severler romantik yemekler böyle mum ışığı falan Tam size göre seversiniz yani. Hediye almayı severler. Umutlarını hiçbir zaman kaybetmezler. Ön sezileri kuvvetlidir. Heyecanlı ve hayat doludurlar. Başkalarının görüşlerine de saygı duyarlar kardeşlerim. Kendini fazla düşünen, sağlığına düşkün insanlardır. Bu kişilerin karakter analizlerine baktığımızda hiç beklenmedik bir başarı, hiç umulmadık bir yetenek kazanabilirler. Ve bu insanlar böyle içine hani harfle de alakalı içine her şey konulan bir kaba benzer. Yani bu kişiler şanslı kişilerdir. Her şeyi öğrenmek. Her konuda bilgi sahibi olmak için güç harcarlar, çaba sarf ederler. Ancak gel gelelim bu insanlar biraz kararsızdırlar yani. Değerli kardeşler durgun görüntülü, çok ağır hareket eden, yani işleri biraz ağırdan alan, hatta bazı bu insanlar için şey der, ya burada çok savsaklıyor işi filan der. Bu tarz bir profil çizen kişiliktir. Karakter analizlerine baktığımızda bunları görürüz. Durgun olduklarını, işi ağırdan aldıklarını, sevdiği insanı ama mesela her şeyin üstünde tutar. Genelde başarılı olurlar yetenekli insanlardır, açık görüşlüdürler. Her fikre kardeşlerim açıktırlar. Bu insanlar değerli kardeşler bir bilgiye sahip olmak için, bir konuyla alakalı bilgi sahibi olmak için çok çaba harcarlar. Zevkli, zevk sahibi ve azimli insanlardır diyebiliriz. Kendiniz ve etrafınıza toplananların güçlerini, fikirlerini birleştirirse o zaman çok daha başarılı olurlar. Mücadeleci, cesur, böyle atak insanlardır. En büyük eksileri sevgili dostlarım tatminsizlik potansiyelidir. Bu kişilerin. Başarılı, ünvan sahibi ve daima yükselen bir kişiliği temsil eder. Bu tarz insanlar değerli kardeşlerim ketumdurlar biraz. Ondan sonra hafif böyle utangaçmış gibi görünürler. Ama esasen ketumdurlar yani. Ama çok duyarlı insanlardır biliyor musun? Duyarlı insanlardır. Biraz şehvetlidirler ancak belli etmezler ticari anlamda kabiliyetlidirler, ciddi bir görüntüleri vardır. Ondan sonra aldatmak ya da aldatılmak kitaplarında yazmaz. Neleri yani kitabında yazmaz? Bu tarzdan kardeşlerim insanlardır. İnsana zihin gücü ve kültür zenginliği veren böyle enerjileri vardır, davranışları vardır. Bu insanla Böyle müzisyenlik konusunda ve konuşma konusunda yetenekli insanlardır. Enerjilerini başkalarına verdiği için biraz böyle çabuk tüketir. Yani atak olamazlar çok fazla. Bir de hayal güçleri çok geliştiği için düşle gerçeği birbirine çok karıştırırlar sevgili dostlarım. Bu insanlar ruhsal karışıklık bu insanlarda vardır. Bir yani üzüntü ve sevinci bir arada yaşayan ruhsal gelgitleri olabilen kişileri efendim ifade eder. Bu insanlar böyle çok fazla ilgi alaka duymak isterler. Zihin gücü ve kültürel açıdan zengindirler. Konuşma yetenekleri, hitabet yetenekleri ön plandadır. Müzikal manada da, ...ses olur, dinleme olur... ...yani müzikal... ...yetenek sadece şarkı söylemek değil... ...bazılarının kulağı çok sağlam oluyor mesela. Hayatın... ...olmazsa olmazlarından... ...birisi de duygusallıktır bu insanlarda... ...ve hemen hemen... ...yüzde da ...böyle biraz cinsellik de... ...hocam ön plandadır. Sözlü veya... ...konuşmaya dayalı... ...bütün meslek dallarında başarılı olurlar